Müzelerden kültür merkezlerine, sokak oyunlarından gezilere, Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı Yarıyıl Şenliği çocukları kentin dört bir yanında birbirinden eğlenceli etkinliklerle buluşturmaya devam ediyor.
Tiyatrolara gittim. Çok eğlendim. Burada da çok eğleniyorum. Tiyatrolar izliyorum, resimler yapıyorum. Çok eğleniyorum. Geldim, çok eğleniyorum.
Güzel geçiyor, çok keyifli. Çok güzel. Daha önce bu kadar fazla etkinlik yapmıyordum ben. Eğleniyorum ve daha çok buralara geliyorum, geziyorum. O yüzden biraz daha telefon oynama sürelerim azaldı.
Kara kalem çalışması yaptık. Bugün de sulu boya yapıyoruz.
Güzel geçmeye başladı. Daha yeni etkinliklere başladık.
Bir Bursa turu yaptıracağız, panorama gezisi falan yaptıracağız. Mümkün olduğu kadar güzel bir şekilde çocuklarımızı eğlendirip gezdirmeyi istiyoruz. Büyükşehir'in bize atmış olduğu etkinlikler var. İşte onlara falan da bakacağız. Zaten tiyatroyu falan oradan gördük. Onun dışında diğer etkinliklere de bakıp gezdirip güzel bir vakit geçirmek istiyoruz ailemizle birlikte.
Ben böyle etkinlikler verdi. Çok teşekkür ederim. Bugün tiyatroya geldim. Çok güzel geçiyor yarı yıl tatilim. Belediyeye de bunun için çok teşekkür ederim.
Tiyatroyu çok seviyorum. Bugün de izlemeye geldim.
Bugün tiyatroya geldim. Tiyatroyu çok seviyorum. Belediyeye teşekkür ederim.